Merhaba arkadaşlar. Saat 11'e geliyor öğlen. Çok sıcak, aşırı sıcak. Bugün 30 derecenin üstü olacak Belçika'da. Onun için kısa giyindim. Ve de gördüğünüz gibi bütün camları kapattım güneşten korunmak için. Birazdan bunu da açacağım. Evet, yazın karpuz çok iyi gider. Gerçi geçen hafta sonu aldım ama birazını yedim. Bana büyük karpuz olmaz arkadaşlar. Yarım karpuz aldım onun için. Abi nedir bu sineklerden çektiğimiz? Hep sinek, hep sinek ya. Bakın abi şuna ya. Şu lezzete bakın, lezzete. Sulu sulu. Müthiş. Evet, birazdan yola çıkacağım mini festival için. Ve bu power bank cihazı bana lazım oluyor. Çünkü geçen çok büyük bir festivale gitmiştim. 11 saate yakın orada durdum. Ve işime yaradı bu. Bakın şimdi nerede olduğuma iyi bakın. Festivale geldim arkadaşlar. Ve DJ çalıyor. Yanıyorum abi. Gerçekten yanıyorum yani. Onun için bir Ice Green aldık. Tadı iyi geliyor. Asitsiz ama idare eder.
Ik heb niks.
Arkamda Atmos var. Hareketli müzik.